Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kombin yapıyoruz. Hemen bir tane gördüm. Şuna bakalım bir. Bunun en son şeyi kopmuştu. Kopuk mu hala? Evet, kopuk değilmiş. Okey. Bunu giyiyorum. Bunu giyeceğim. İkinci olarak ne giyeyim? Ne giyeyim? Bunun altı vardı şurada. Hemen alalım. Bir saniye, alıyorum, alıyorum. Aldım, aldım, aldım. Aldım. Şöyle geri düzleyeceğim. Bu arada oraları böyle bırakmayacağım. Şunlar çok güzel yakışıyor bana gerçekten. Tüm gün pembe renk yapalım mı? Hadi tüm gün pembe renk. Ağlamana bak. İçimdeki sesin gözlerin. Şöyle bakın, böyle bir kombinleri var. Şunlardan var. Şu montum var. Bakın çok güzel. Çok poşetine benziyor. İçinde de hiçbir şey yok. Çok güzel bu arada. Bu sımsıcak tutuyor ama giymeyeceğim. Başka bir şey giymeyeceğim. Ağlamana bak. Şimdi bunları giyeceğim. İlk önce donumu giyip geliyorum. 1, 2. Arkadaşlar şaka gibi bu don bana olmadı. Olmuyor. Başka bir kıyafet takım bulalım. Ne bulalım? Ne bulalım? Şunları giyince çok sıkıcı. Bakın daraltıyor beni bir de. Beğenmedim. Ne giyeyim? Ne. Şunları giyelim. Ağlamana bak. İçindeki ama bu kolu kısa ya. Üşürüm. Giymeyeceğim. Ne giyeyim? Ne giyeyim? Ha, ne giyeyim? Ha, çok sıkıcı. Ne giyeyim ben? Ya şaka gibi bu don olsaydı ne takımını giyerdim ya. Bak olsa olsa şöyle olur. O da donun şeyin falan gözüküyor. Olmaz. Bir don bulalım. O don bulduktan sonra onu anneme zaten yaptırırım. Ağlama. Aynen ya, gerçekten şu kolu kısaları giyeceğim yani. Net kolu kısalar giyecek. Şimdi şunları, ay ıslık çalıyorum şaka gibi. Şunları giyeceğim. Şunu geri katlayayım bir saniye. Bir dakika. Arkadaşlar ben şunları giyip geliyorum ikisi de. 1, 2. Arkadaşlar ben kararımı değiştirdim. Bunları giyiyorum. Bunları giymeyeceğim. Bunları giyip geliyorum. 1, 2. Evet, böyle oldum. Arkam şöyle. Çok güzel değil mi? Şöyle göstereyim.
Burada kamerayı böyle tutmayın. Böyle çok küçük çıkıyor. Böyle tutarsanız daha güzel olur. Ama ben böyle tutuyorum. Bana bak. Şimdi bakın böyle tek bir yer gözüküyor. Böyle iki yer. O yüzden. Gıdalım gıdalım gıdalım. Ne oynayalım sizinle birlikte? Ne oynayalım? Dışarıya çıkalım mı? Videolar çekerim. Ama çarşamba günü bekleyin. Cumartesi günü beni bekleyin, tamam mı? Ya da ama cuma çıkamam dışarıya. Çarşamba, cumartesi günü bekleyin, tamam. Cumartesi günü net gelin bakın. Net izle. Ah, Allah. Zaten ondan sonra bütün günler yapacağım. Her gün her gün 5 video çekiyorum. 5 video çekerek bunu beğeniyorum. Tamam, en önemli şeyi söylüyorum. Abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.